Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Eren Can Umut. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. İlk etapta muhabbete başlamadan önce bu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Evet, haftayı kapattık. Haftanın son işlem günü artık geride kaldı. En azından Borsa İstanbul kapanış itibariyle bu hafta gerçekten oldukça pozitif bir fiyatlamada kapattık. Hani hep konuşuyorduk ya, sekiz bin yüz seviyesi yukarı doğru aşılacak mı, aşılmayacak mı? Buraya kadar geliyor, buradan sonrası hareket yukarı doğru olmuyor, tekrar bir satış baskısı derken ben sekiz bin yüz seviyesinin yakından takip edilmesi gerektiğini dile getiriyorken hatırlayınız, bundan önceki videoları izleyenler hatırlar, sekiz bin üç yüz seviyesini de çok yakından takip ettiğimi dile getirmiştim. Ve bugün itibariyle özellikle de özellikle de Borsa İstanbul'da yeni rekorların oluşmasını beraberinde getirecek bir unsur söz konusu olması açısından sekiz bin üç yüz seviyesinin aşılması gerektiğini dile getiriyordum. Arkadaşlar analize devam edeceğim ama e, arkadaş beni şu anda çok rahat bırakmıyor. Dolayısıyla izninizle arkadaşı şöyle bir yere koyayım. E, o kendi haline takılsın. Biz de analizlere devam edelim. Evet, sekiz bin üç yüz kırk altı seviyesinde kapattı. Yani kapanış itibariyle benim çok yakından önemsediğim ve Borsa İstanbul'da yeni rekorlar noktasında önünü açmasını beklediğim sekiz bin üç yüz direnci aşılmış oldu. Yalnız, yalnız bugünkü kapanış evet pozitif, kesinlikle pozitif. Buna hiçbir itirazım yok ama pazartesi günü de yakından takip edeceğim. Çünkü sekiz bin üç yüz, sekiz bin dört yüz bu bölge içerisinde pazartesi günde kalıcılık sağlanacak mı? Ya da sekiz bin üç yüz seviyesi üzerindeki kalıcılığı bir miktar daha arayacağım arkadaşlar. Eğer ki sekiz bin üç yüz seviyesinin zaten üzerinde kalıcılığın sağlandığını pazartesi de görürsem, neden pazartesi diyorum? Çünkü bugün zaten üzerinde kapattık. E, pazartesi günü de üzerinde kapatmamız demek benim bir direncin kırılıp kırılmadığı ya da bir desteğin kırılıp kırılmadığı için belirlemiş olduğum bu iki günlük kuralın e, net bir şekilde ortaya çıkması. Yani bu iki günlük kalıcılık kuralının gerçekleşmesi anlamına geldiği için ben pazartesi gününü ekstra önemsiyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama sekiz bin üç yüz kırk altı yani sekiz bin üç yüzün üzerindeki kapanış gerçekten oldukça pozitif oldu. Şimdi ilk etapta bugün şöyle bir Borsa İstanbul'a bakacağız. Çok kısa. Yani bu hafta nasıl bir fiyatlama oldu ve önümüzdeki hafta izlememiz gereken en kritik, en olası teknik seviyeleri takip edeceğiz. Ee, ilk etapta bu analizin konusu Borsa İstanbul'u şöyle kısaca bir analiz etmek olacak ve ardından dört tane hisse var. Ki bu dört hissenin ortak özelliği bugün itibariyle gerçekten çok güzel performans göstermeleri. Kimi yüzde üç, üç buçuk gitti, kimi yüzde yedi gitti. Bakalım hangi hisseler? Gelin dilerseniz ilk etapta az önce de bahsettiğim gibi Borsa İstanbul analiziyle başlayıp ondan sonra bu çok dikkat çeken, BIST yüzün içerisindeki çok ama en çok dikkat çeken dört hissenin son durumuna bakalım ve önümüzdeki döneme ilişkin teknik olarak analizlerini gerçekleştirelim.
Evet arkadaşlar, geldik Borsa İstanbul'a. İlk etapta Borsa İstanbul analizi yapacağız dedik. Ondan sonra dört tane hissemiz var ve bu dört hissenin ortak özelliğini az önce dile getirdim. Neydi bu dört hissenin ortak özelliği? Bugün çok fazla ön plana çıkmış olan hisseler. En çok dikkat çeken hisseler. Bakın bir tanesi Türk Hava Yolları. Neden dikkat çekti? Çünkü yüzde üçleri aşkın bir yükseliş hareketi var ki iki yüz altmış seviyesinde kapanan bir fiyatlama söz konusu. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı on yirmi dokuzda kapatmış ve yüzde yediyi aşkın bir yukarı doğru hareketlenme söz konusu. Petkim'e bakıyoruz, yirmi bir seksen ikilerden kapatmış ve altı doksan altı, yani neredeyse yüzde yedilik oranda bir yukarı hareketlenme var. Ve Sabancı Holding'e de baktığım zaman yetmiş bir lira otuz beş kuruştan kapanış var ve üç yetmiş bir, yani yüzde üç nokta yetmiş bir seviyesinde bir yükseliş hareketi söz konusu olduğunu görüyoruz. Şimdi bu hisseleri şöyle yakından bir takip etmeden önce gelin dilerseniz şöyle bir Borsa İstanbul'a çok kısa bakalım. Çünkü Borsa İstanbul, bakın daha öncesinde yapmış olduğumuz analizleri hatırlarsınız. Şimdi sekiz bin beş yüz altmış ikide bir zirve vardı. Buradan yedi bin iki yüzlere kadar net bir geri çekilme hareketi yaşandığını görmüştük ve ardından işte seksen dokuz günlük üstel hareketli ortalamalara yakından bakalım dedik. Alçalan trendimiz var. sekiz bin beş yüzlerden gelen buranın kırılması lazım dedik dedik dedik. Ama en nihayetinde iki tane teknik seviyeyi yakından izlememiz gerektiğini de dile getirmiştik. Bunlardan bir tanesi sekiz bin elli sekiz bin yüz bölgesiydi. sekiz bin ellilerden Fibonacci altmış bir nokta sekizin geçtiğini ama sekiz bin yüz seviyesinden, hatta şunu şöyle çok hızlı bir şekilde dikey ve yatay çizgileri açayım. Bakın şu bölgeler ee, ne oldu? Yatayı açamadık. Pardon, şunu çıkartalım. Yatayı da ekleyelim. Evet, şimdi olacak. Evet, bakın şu bölgelerde sekiz bin yüz sekiz bin yüz elli bölgeleri. Şimdi burası kırıldıktan sonra benim her zaman dile getirdiğim bir seviye vardı. sekiz bin iki yüz yetmişler. Ben buraya yuvarlak hesap sekiz bin üç yüz seviyesinde seviyesi olarak nitelendiriyordum. Şimdi bakın orası da yine sekiz bin beş yüz altmış iki, yedi bin iki yüz düşüşünün Fibonacci yetmiş sekiz nokta altısı. Hatta onu şuradan takip edebiliriz. Bakın Fibonacci yetmiş sekiz nokta altı kaçtaymış? sekiz bin iki yüz yetmiş bir. otuz puanlık bir marj daha yukarı güven marjı e, belirliyorum ve sekiz bin üç yüz diyorum. Kapanış sekiz bin üç yüz kırk altı. Şimdi sekiz bin beş yüz altmış iki zirvesi, yedi bin iki yüz dibi. Fibonacci yüzde yetmiş sekiz nokta altısının her zaman dile getirdiğimiz gibi ben bunu Ekotürk televizyonları ekranlarında da dile getiriyorum. Değerli konuklarımızla konuşurken de dile getiriyorum. Sizlerle burada YouTube e, arenasında sohbet ederken de dile getiriyorum. yüzde yetmiş sekiz nokta altı Fibonacci'lerde trade disiplini noktasında altın orandır. Matematiksel altın, altın oran altmış bir nokta sekizdir arkadaşlar. Ama trade fiyatlardaki yukarı doğru hareketlenmelerin daha da kuvvetlenmesi için ya da kar realizasyonları yaşanması, yani önem derecesi en yüksek seviye Fibonacci yetmiş sekiz nokta altıdır ve orası sekiz bin iki yüz yetmiş sekiz bin üç yüz bölgesinden geçiyor. O bakımdan dolayı ben dedim ki sekiz bin üç yüzlerin üzerinde bir fiyatlama görürsek ve iki günlük minimum bir kapanış gerçekleşirse o zaman Borsa İstanbul'da yeni rekorların görülme ihtimali çok ama çok kuvvetlidir. İşte o rekorlardan bahsettiğim unsur da şu. Diyelim ki pazartesi oldu.
Şuradaki kesikli çizgi, yani sekiz bin üç yüzlerin üzerinde tekrar bir kalıcılık sağladı diyelim ki. O zaman ben derim ki, çünkü e, bundan önceki videolarda çok fazla bu konuyu analiz ettim. Dolayısıyla bu şu anda da üzerinde çok e, sert ve keskin bir şekilde durmak istiyorum ama e, tekrar e, tekrarlayayım, kendimi tekrarlayacağım. sekiz bin üç yüz üzerinde kalıcılık, bakın sekiz bin beş yüz altmış iki zaten zirve. Zaten burası doğal hedef. Yani burayı hedef olarak şu anda konuşmak e, teknik analiz yapmak değil. Zaten orası görülmüş. Dolayısıyla sekiz bin üç yüzün üzerinde sekiz bin beş yüz altmışlara kadar yükseliş hareketi marjımız var. Ama Fibonacci yetmiş sekiz nokta altının üzerinde bence sekiz bin beş yüz altmış iki ara direnç olur. Yani ben burayı tabii ki takip ediyorum ama ara direnç olarak takip ediyorum. Kısa vadede benim ana direnç olarak takip ettiğim seviye sekiz bin dokuz yüz otuz ikiler olur. Yani kısaca şunu söylemek istiyorum. sekiz bin üç yüzün üzerinde minimum iki günlük kapanış sekiz bin dokuz yüz seviyesinin orta vadede önünü açacaktır. Hatta ve hatta dokuz bin üç yüz dokuz bin dört yüz seviyelerinin de artık konuşulmaya başlanacağı bir atmosfer oluşacaktır. O atmosferin kokusunu bugün aldık. Çünkü sekiz bin üç yüzün üzerinde bir kapanış oldu. Tamam. Dolayısıyla sekiz bin beş yüz altmış iki ara dirençtir. Çok kuvvetli olarak gördüğüm bir direnç seviyesi değildir. Öncelikle onu söyleyeyim. Evet, geldiğinde, oralara doğru geldiğinde bir miktar kar realizasyonu oluşabilir. Sonuçta teknik bir seviyedir ama bu bir kar realizasyonu olur. Yani oraya geldikten sonraki düşüşlerden bahsediyorum. Yani öyle bir senaryo çiziyorum. En nihayetinde sekiz bin üç yüzlerin üzerinde, yani sekiz bin üç yüzlerin üzerinde bence kısa vadede ana hedef sekiz bin dokuz yüzdür. Kısa vadeden birazcık daha uzak bir vade yapısı diliminde, yani kısadan uzun, orta vadeden kısa bir bölüm içerisindeki süre zarfı vade yapısı içerisinde dokuz bin dört yüz seviyelerine doğru yükselmesi muhtemel ya da yükseliş gücünü bize gösteren bir Borsa İstanbul söz konusu olacaktır arkadaşlar. Onu size net olarak söyleyeyim. Şu andaki görüntü bu. Ha, oldu ki sekiz bin üç yüzlerin üzerinde kalıcılık sağlanamazsa arkadaşlar sekiz bin elli, hatta bu sefer yedi bin yedi yüzlere kadar da düşüş marjı, bir baskılanma da olabilir. E, bu da negatif senaryo. sekiz bin üç yüz üzerinde kalamazsak nereleri takip edeceğiz? sekiz bin yüz sekiz bin elli bölgesi ve onun altında zaten yedi bin yedi yüzlerin olduğunu daha önceki analizlerde de söyledik. Şu andaki görüntü gayet pozitif. Çok güzel bir kapanış oldu. Öncelikle onu söyleyeyim. Borsa İstanbul'daki son durum bu. Şimdi gelin dilerseniz şu hisselere bakalım. Şimdi ilk etapta Türk Hava Yolları'na bakıyoruz. yüzde üçün üzerinde bir yukarı hareketlenme olmuş. Zaten bakın ulaştırma, yani şuradaki alt endekslere bakın. Bankacılıkta yüzde bir, yani bankacılık için çok kayda değer bir yükseliş hareketinin olmadığını söyleyelim net olarak. E, zaten bankacılıkta da bugün bir e, gaza gelen bir fiyatlama olsaydı çok büyük ihtimal sekiz bin üç yüz üzerinde değil, belki de sekiz bin beş yüz ve sekiz bin beş yüzlerin üzerinde bir fiyatlama oluşabilirdi. Sen bizi neden rahatsız ediyorsun? He? He? Biz burada borsa konuşuyoruz. Biz burada borsa konuşuyoruz. Gel bakayım şöyle. Heh.
Hadi biraz yaramazlık yapma, birazcık dur. Şunu anlatalım, ilgileneceğim seninle. Şimdi gelmiş olduğumuz nokta umarım anlaşılmıştır. Borsa İstanbul zaten bu konuda bir sıkıntı yok. Gayet güzel bir kapanış. Alt endekslere baktığımız zaman yine pozitif bir fiyatlama olduğunu görmekteyiz. Ulaştırmayı az önce bahsettim. yüzde üçlere yaklaşan bir yükseliş hareketi ve Türk Hava Yolları da yüzde üçlere aşkın bir yukarı hareketlenme ve iki yüz altmış seviyesinde kapatmış arkadaşlar. Şimdi bakın. Türk Hava Yolları'nda grafik çok basit. Yani grafiği analiz etmek çok basit. Onu söyleyelim. Neden? Zaten iki yüz altmış dokuz yirmi beşlerde bir zirve seviyemiz vardı. Hatta şunları bir beyaz yapayım. Çünkü bazı değerli izleyicilerimiz beyaz yapın daha net gözüksün diyor. Haklılar. Kesinlikle katılıyorum. Beyaz yapalım. iki yüz altmış dokuz seviyesinin test edilmesinden sonra bakın iki yüz yirmi bir yetmişlere kadar bir düşüş hareketi yaşanmış. Ardından gelen net yükseliş hareketi. Ne demiştik? Fibonacci'lerde yetmiş sekiz nokta altı önemlidir. Dolayısıyla grafiği yorumlamak çok kolay ama çok kolay. Olası bir geri çekilmelerde arkadaşlar iki yüz elli bir seviyesini yakından takip edelim. altmış bir nokta sekizin üzerinde tutunma çabalarını pozitif olarak okumaya devam ederiz. Ama çok daha pozitif olması için, yani mevcut şuradaki yükseliş hareketinin devam etmesi açısından bakın Fibonacci yetmiş sekiz nokta altı seviyesi iki yüz elli dokuzdan geçiyor. Kapanış iki yüz altmış, çok iyi. Pazartesi günü bu Türk Hava Yolları'nda yakından takip edeceğim. iki yüz elli dokuzun üzerinde bir kapanış daha gerçekleşmesi durumunda aynı Borsa İstanbul'da yapmış olduğum yorumun aynısını söyleyeceğim. Yani aynı görüntü. yetmiş sekiz nokta altı, iki yüz elli dokuzun üzerinde kapanışın görülmesi iki yüz altmış dokuz yirmi beş zirvesine doğru yolculuğu çok kısa sürede başlatabilir. Hatta hedefi nihayete de erdirebilir. Yalnız yetmiş sekiz nokta altı yani iki yüz elli dokuzun üzerindeki ana hedef Fibonacci bir iki yüz yetmiş iki olur. iki yüz seksen iki. Yani diyoruz ki iki yüz elli dokuzun üzerinde iki yüz altmış dokuz yirmi beş seviyesi, zirve seviyesi doğal olarak bir ara direnç olacaktır. Ama kısa vadedeki ana direncim önce iki yüz seksen iki, ardından biraz daha orta vade yapısı içerisinde iki yüz doksan sekizler, hatta net rakam iki yüz doksan sekiz altmış arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nın grafiği çok açık. Üzerine ekstra konuşulmasına gerektirecek bir durum şu aşamada yok. Şimdi Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde yediyi aşkın ve on yirmi dokuzda kapatan bir fiyatlama olmuş. Adeta net bir e, şov olmuş burada. Yani E K G O'nun yüzde dokuzluk, e, özür diliyorum yüzde yedilik yükseliş hareketi inanılmaz bir fiyatlama, çok iyi bir fiyatlama. Zaten, zaten en nihayetinde bakın burada alçalan trend net bir şekilde yukarı kırıldıktan sonra patır patır bir yükseliş hareketi var. Ama şimdi gelmiş olduğumuz noktada dikkat. Bakın.
dokuz yetmiş beş altı yirmi sekiz düşüşü var. Şimdi dokuz yetmiş beş altı yirmi sekiz düşüşünün Fibonacci yetmiş sekiz nokta altısı kaçmış? Tam dokuz. Kırdı mı? Kırdı. Hızlı bir şekilde dokuz yetmiş beşe geldi mi? Geldi. İşte Fibonacci yetmiş sekiz nokta altı nedir? Nasıl çalışır? Neden ara direnç olarak zirve seviyeyi alıyorum da ana direnç olarak almıyorumun cevabı bu grafikte yatıyor. Bakın yetmiş sekiz nokta altının geçmiş olduğu dokuz seviyesinin aşılmasıyla beraber bir önceki zirvesine çok hızlı bir şekilde yükseliş hareketi yaşanıyor. Ve bakın şuraya dikkat. Bakın. Ulaştıktan sonra çok hafif bir kar realizasyonu yaşanıyor. Ardından yeni alımlarla çat diye burası yukarı doğru kırılıyor ve kısa vadedeki ana hedef olarak belirlediğimiz Fibonacci bir iki yüz yetmiş iki olan on altmış dokuza doğru hareket başlıyor. yetmiş sekiz nokta altının önemi. Kırıldıktan sonra ara dirence doğru hareket, hafif bir realizasyon, kırı, kırma ihtimali çok kuvvetli ve kırıyor ve bugün gerçekten çok kuvvetli bir mumla kırdı. Bakın çok momentumlu bir mumla kırdı. E K G O ve gelmiş olduğumuz noktada şuraya dikkat. R S I'ye bakar mısınız? Kaç seviyesinde? seksen bir, yetmişin üzerinde. Bakın arkadaşlar burası aşırı alım değildir. Yüksek taleptir. Aşırı alım deyince negatif bir görüntü varmış gibi oluyor. Yüksek talep deyince daha pozitif. Çünkü R S I aşırı alım dediğinizde şöyle bir unsur var. Minik bir R S I eğitimde olsun. R S I aşırı alım derseniz aşırı alım noktasında kitaplarda ne gezer? Ne vardır kitaplarda? O aşırı alım. Dolayısıyla bu aşırı alım olduğunda mutlaka bir kar satışı gelir mantığı vardır. Ama her zaman öyle olmaz. Hatta çoğu zaman öyle olmaz. yetmişin üzeri R S I'de yüksek taleptir ve yüksek talep gören bir enstrüman yükselişine devam eder arkadaşlar. Dolayısıyla bakın yüksek talep net bir, yani sadece bugüne özgü çok keskin, çok net bir momentumla on yetmiş beşin kırılımı, dolayısıyla on altmış dokuz çok net potada. Zaten oraya bir şey kalmamış. Bakın bugün görmüş olduğu en yüksek seviye on otuz dokuz, on altmış dokuz, otuz kuruşluk daha bir hareketi var. Şimdi bu hareketten sonra bakın on altmış dokuzlara doğru bir realizasyon yaşanabilir. Öncelikle şunu söyleyeyim. Günlük grafiğe bakıyorum. Bakın en kısa vadeli, benim baktığım en kısa vadeli hareketli ortalama sekiz ortalamadır ve üstsel bakıyorum ben. Şimdi ortalamadan ciddi bir sapma var arkadaşlar. Dolayısıyla şunu söylüyorum. on altmış dokuza kadar yukarı doğru hareketin muhtemel bir devamı ve ardından buradan oluşması muhtemel bir kar satışı. Bu bir senaryo. Ve dolayısıyla bir noktada hareketli ortalama yukarı, fiyat aşağı, bir noktada fiyatla hareketli ortalama öpüşür Ve bundan sonraki süreç yukarı doğru hareket devam eder. Bas senaryomu söylüyorum. Tamamen bir senaryo bu. Ve bu sürecin devam etmesiyle beraber on altmış dokuz yukarı doğru kırılır. Yani on altmış dokuzdan sonra gelmesi muhtemel bir kar satışının eşliğinde sekiz günlük üstel hareketli ortalamayla çarpışan fiyatlamalar buradan güç alır. Yukarı doğru hareketine devam eder. on altmış dokuz yukarı doğru aşılır ve Fibonacci bir altı yüz on sekiz olan on bir seksen dokuza kadar yukarı fiyatlama devam eder. Şu andaki görüntü bu şekilde gibi duruyor. Dolayısıyla yakından takip ediyoruz. Buralardan muhtemel bir realizasyon eşliğinde ise dokuz yetmiş beş çok doğal olarak bir destek. Zaten dokuz yetmiş beşin kırıldığı bir senaryoda dokuz seviyeleri, yani Fibonacci yetmiş sekiz nokta altı burada fiyatları karşılamaya çalışacaktır. Negatif senaryoda da bu seviyeleri takip edin. Ama şu anda çok güzel bir görüntü olmuş. Bir daha söylüyorum. Çok keskin bir yükseliş hareketi, ortalamalardan sapma, dirence yaklaşması sebebiyle, sebebiyle biraz da on altmış dokuza kadar okey. Bir otuz kuruşluk daha marjı var gibi duruyor. otuz kırk kuruşluk marjı ama sanki şu dirençlerde biraz kar satışı, e, eşliğinde bir geri çekilme ya da o yükselişini birazcık duraklatma gibi bir risk ya da risk demeyelim ama böyle bir görece şu andaki, e, görüntüye görece daha negatif bir senaryo oluşabilir. Ama en nihayetinde on altmış dokuzun yukarı aşılıp on bir seksen dokuzlarında potaya girme ihtimali çok kuvvetli. Önümüzdeki günlerde birazcık şu yükselişi dinlendirirse E K G O. Şimdi Petkim'e bakalım. Petkim'de de yine şov yapan hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Zaten kimya sektörüne şöyle baktığımız zaman iki yirmi üç seviyesinde. Yani bakın, e, holding iki yetmiş dokuz, kimya iki yirmi üç, e, ulaştırma iki yetmiş beş, e, gıda iki on dokuz. Yani bunlar gerçekten elektrik bir seksen dokuz, iki deyin. Yani bunlar şu anda ön plana çıkan, cuma gününün ön plana çıkan sektörleri. Dolayısıyla kimya bakarken şimdi Petkim'e bakalım. yüzde yedilik bir yükseliş hareketi ve yirmi bir seksen ikiden kapatan bir fiyatlama söz konusu. Şimdi şöyle bir fiyatlamaya bakalım. Şimdi çok güzel bir görüntü var burada. Şimdi bakın. Şuraları böyle silelim. Bunlar artık eski. Şurada net bir ayı tuzağı olmuş. Tekrar gelmiş. Trend burada tekrar çalışmış ve yukarı doğru hareketlenme söz konusu olmuş. Hatta şöyle bir alçalan trendi aldığımız zaman bu alçalan trend şak diye yukarı doğru çok sert, çok keskin bir şekilde kırılmış. Şimdi öncelikle bakın. Şu geri çekilmenin Fibonacci'lerin harika çalışmasından sonra artık buradaki trendin yukarı doğru kırılmış olması sebebiyle ben burada Fibonacci disiplinini birazcık değiştirmek istiyorum. Artık yukarı doğru trendi okuyorum. Bakın. Böyle bir şey yaptım. Trend kırıldı. Şimdi hangi trendti bu? yirmi beş on dörtlerden başlayan trendim net bir şekilde kırıldı ve çok kararlı kırıldı. Ama fiyatları bir yerde bir seviye karşılamış. Bakın o seviyeyi zaten siz hemen gördünüz. Bence gördünüz. yirmi beş on dört on altı doksan altı düşüşünün Fibonacci altmış bir nokta sekizi yirmi ikiden geçiyor. Görmüş olduğu en yüksek seviye Petkim'in yirmi iki yirmi. Yani üzerinde kalıcılık sağlanamamış ve geri çekilme var. Şimdi dolayısıyla, dolayısıyla arkadaşlar kısa vadede, kısa vadede artık yirmi iki seviyesini ben yakından takip ediyorum. Bu benim için direnç. Aynı bir önceki hissede söylediğimin aynı şey. Bakın yirmi kırk beşte kalan sekiz üstel ortalama. yirmilerde kalan yirmi bir üstel ortalama günlük bazda. Yine on dokuz doksanlarda kalan elli beş günlük üstel ortalama. Benim fiyatım kaç? Neredeyse yirmi iki. Ciddi bir sapma var. Ciddi bir sapma var. Dikkat. yirmi iki direncine geldim. Ortalama çok aşağıda kaldı. Bu demek değil ki buralardan sert satış baskısı olacak ya da satış baskısı kesin gelecek. Hiçbir şeyin kesinliği yok. Yükseliş hareketi devam eder. Fibonacci yetmiş sekiz nokta altı seviyesinin geçmiş olduğu yirmi üç otuz yirmi üç kırk bölgesine kadar yükseliş sürer. Oradan satış gelir bilemem. Bunu zaten kimse bilemez. Ama dikkat edin, şunu söylüyorum. Çok sert bir momentumlu yükseliş hareketi. Ortalamalar çok aşağıda kaldı. Dirence geldim ve direnç altmış bir nokta sekiz direnci yirmi iki seviyesi. Dolayısıyla buranın pazartesi günü şak diye kırılıp hunharca keskin bir yükseliş hareketiyle beraber şöyle yirmi üç otuz yirmi üç kırk seviyelerine kadar yükseliş hareketi, bu benim baz senaryom değil. Dolayısıyla yirmi ikilerin aşılmadığı sürece buralardan bir miktar kar satışları gelebilir. Ve bu kar satışları şöyle baktığım zaman yirmi birlere kadar da sürebilir arkadaşlar. Zaten yirmi bir seksen. Bakın sekiz günlük üstel ortalama şöyle çıkar. Fiyat da böyle gelir. Tık burada kesişir. Tekrar bir yukarı hareket. yirmi iki aşılır ve yükseliş hareketi devam eder. Dolayısıyla şunu söylüyorum. yirmi iki direnç, yirmi bir destek. yirmi iki aşılmadığı sürece biraz kar satışına ihtiyacı var sanki Petkim'in. Bir daha söylüyorum. yirmi iki kırılmazsa pazartesi itibariyle veya üzerinde kalıcılık sağlanmazsa satış baskısı söz konusu olabilir. Kar satışlarına gebe gibi duruyor. Çünkü az önce de söylediğim gibi hareketli ortalamalardan ciddi bir sapma var. Ama yirmi ikinin üzerinde asıl meseleye gideriz. yirmi üç otuzlar, yirmi üç kırklar, yetmiş sekiz nokta altı. Olası bir yetmiş sekiz nokta altı aşılımı zaten yirmi beş on dörtler ara direnç ama ana hedef olarak yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi kırk bu bölgelerin önü her halükarda aşılacaktır arkadaşlar. Onu net olarak söyleyelim. Dolayısıyla yirmi ikinin aşılamadığı bir atmosferde yirmi bir ve altta yirmi elli, zaten yirmi elliye gelmesi demek şöyle bir fiyatlama olup pullback yapıp yükseliş hareketine maruz kalması anlamına da gelir. Şu anda buraya konuşmak için erken, sadece şunu bilin, pazartesi günü çok momentumlu bir yükseliş hareketi olması sebebiyle Ee, hareketli ortalamalar ciddi anlamda aşağıda kaldı. altmış bir nokta sekiz olan yirmi iki direncine geldim. Buradan bir kar satışı gelirse benim için çok şaşırtıcı olmayacaktır. Ama yirmi ikinin üzerine atan fiyatlamalar az önce söylediğim gibi yirmi üç, yirmi üç kırk bölgesine kadar, yirmi üç otuz, yirmi üç kırk bölgesine kadar da yükseliş marjı hala var. yirmi ikinin üzerinde kalması kaydıyla bu şartın altını çiziyorum. Son olarak Sabancı Holding yine yüzde dörtlere yaklaşan bir yükseliş hareketi. Zaten alt endeksler arasında bugün çok pozitif kapatan bir diğer endeks e, Holding'ti arkadaşlar. Az önce de zaten dile getirdik. Bakın yedi bin beş yüz seksen sekizde kapatmış ve yüzde üçe yaklaşan bir yükseliş hareketi. Sabancı Holding alt endekse göre çok daha iyi performans göstermiş. yüzde dörtlere yaklaşarak. yetmiş bir otuz beş seviyesinde işlemler geçiyor. Şimdi şöyle grafiğimizi açalım. Bakın harika bir trend varmış. Zaten bu trendten net bir sekme var. Dolayısıyla yukarı doğru hareket devam ediyor ve şimdi size şurada bakın bakar bakmaz görür görmez benim bir şey dikkatimi çekti burada. Arkadaşlar harika bir tutar tutmaz hedefe gider gitmez bilmiyorum ama çok güzel bir bayrak formasyonu var. Öncelikle onu size söyleyeyim. Burada şöyle bir şey, şöyle bir çalışma yapabilir miyiz ona bakacağım. Şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraları falan kullanabiliriz. Zaten direnç seviyesi yetmiş bir yetmişlere gelmiş. Ama ben burada size şunu göstermek istiyorum. Burada sadece formasyon çalışacağım arkadaşlar sizinle. Zaten başka bir unsur var mı? Kesinlikle var. Öncelikle şu Fibonacci'yi net bir şekilde çalışabiliriz. Bakın şu bölgeden buraya kadar bir Fibonacci seviyemiz vardı. Bakın. Hemen çok kısa iki yapacağım arkadaşlar. Bu kısa vadeli bir analiz olacak. Bakın. Geldim. Görüyor musunuz? altmış yedi, elli sekiz yetmiş düşüşünün Fibonacci bir iki yüz yetmiş ikisi altmış dokuz yirmi beş, bir altı yüz on sekizi yetmiş iki on iki. Geliyor muyuz? Geliyoruz. Geldik mi? Hatta geldik. Yani yetmiş iki on ikiden geçen fiyat. Şuraya bakıyorum, en yüksek seviye yetmiş bir kırk beş. Oldukça yaklaştık. Hemen hemen ulaştık. Dolayısıyla artık ben derim ki bu seviye yukarı doğru aşılırsa zaten çok net bir yukarı hareketlenme olur. Bakın yetmiş iki onun, yetmiş iki on üç net rakam vereyim. yetmiş iki on üçün üzerine çıkacak bir fiyatlamada Sabancı Holding seksen kırklara kadar yükseliş hareketini bu tonda arttırabilir. Bu tonda arttırabilir. Şimdi bakın. Destek olarak altmış dokuz yirmi ama asıl olarak altmış yediyi aklınızda tutun. altmış yedinin altına kaçarsa fiyat buradaki yükseliş algısı bozulur. Bak altmış yediyi cebe koyalım. Ben şimdi sadece size yükselişi anlatacağım. Çünkü az önce bahsettim. altmış dokuz yirmi beş aşağıda. Asıl mesele altmış yedidir. altmış yedinin altına sarkan bir Sabancı Holding'deki mevcut şu yükseliş emaresi bozulur. Ta altmış birlere kadar düşüş hareketi söz konusu. Hatta altmış iki altmış üç seviyesi diyelim. Çünkü zaten burası altmış iki seviyesi. Yani şu trendten bahsediyorum.
Şimdi yükseliş hareketi noktasında iki tane unsur var arkadaşlar. Bir, iki şeye bakacağım. Bir Fibonacci, iki e, formasyon. Fibonacci'yi az önce söyledim. yetmiş iki on ikiyi kırsın. Üzerinde minimum iki günlük kapanış yapsın. Bir miktar daha momentum kazansın. Fibonacci iki altı yüz on sekizin geçmiş olduğu seksen kırka doğru hızlı bir yukarı hareketlenme devam etme potansiyeli doğurur. Bunu cebe koyalım. seksen kırk. yetmiş iki on ikinin üzerinde. Şimdi bakın ben bunu kapatıyorum. Bakın. Arkadaşlar şöyle yaklaştım. Bunu da kaldıracağım. Artık buraya bir işim kalmadı. Şimdi bakın. Buradan buraya kadar bir yükseliş hareketi var mı? Var. Şunları da kaldıracağım. Bir saniye. Hareketli ortalamalarla da işim yok şu an. Zaten size gösterdim az önce teknikleri. Şimdi bakın. Burayı üç yapacağım. Beyaz yapacağım arkadaşlar. Hatta dört yapacağım. Çok büyük olsun şeyim. Ee, bakın. E, trendim. Burası geldi. Şimdi bakın. Şu, hadi böyle alalım. Burada bir görüntü var mı? Trend var değil mi? Alçalan bir trend var. Net. seksen kırkı aklınızda tutun. O Fibonacci seviyesiydi. Arkadaşlar bunun paralelini alın, buraya koyun. Ne bu arkadaşlar? Yani çok bayrağa benzemedi derseniz ya, bu çok önemli değil. Yani şurayı alırsınız. Mesela örnek şu şekilde de yaparsınız. Hiçbir şey değişmez. Bakın. Yani burada ufak tefek minik esler çok önemli değil. Sonuçta burada bir alçalan trend var. Hatta alın buyurun yapın. Aynı şey olur. Bakın buyurun. Evet. Arkadaşlar bakın bayrak formasyonu. Derslik bir bayrak formasyonu. Tutar tutmaz apayrı bir konu. Ama e, momentumla yukarı doğru kırılan bir bayrak ve dolayısıyla bayrak formasyonları nasıl çalışırdı? Bayrağın kırıldığı yöne doğru bayrağın sapı kadar hareket devam ederdi değil mi? Teknik analiz kitabı bana bunu söyler. O zaman ben bu sapı hedefleyelim mi? Gelin hep beraber hedefleyelim. Kırıldığı yer burası mı? Net burası. Bakın. Kapatalım bakalım ucu ta nereye gitmiş? Arkadaşlar seksen bir seksenler. Yani bir Fibonacci seviyesi. Fibonacci seviyesi bana kaçı veriyordu? seksen kırkı veriyordu. Doğru mu? Hadi Fibonacci'yi de atalım bir daha. Bakın şu bölgede Fibonacci. Evet. yetmiş iki on üç yukarı kırılırsa seksen kırk üçlerin önü açılırdı. Hedefim neresi? Bayrak hedefi. Bakın bayrak hedefi de burası. seksen bir seksen. Yani seksen kırk üç, seksen bir seksen şurayı bir direnç bölgesi olarak kabul edin. yetmiş iki on ikinin yukarı aşıldığı bir atmosferde gerçekten buralara kadar hızlanması muhtemel bir fiyatlama bizi bekliyor olabilir Sabancı Holding tarafında. Şimdi E, Borsa İstanbul'u kısaca bir analiz etmek istedim. E, Borsa İstanbul zaten dediğim gibi kapanış oldukça kuvvetli. Bakın net ve kuvvetli de sayılabilecek bir hacimle de kapanan bir e, günlük kapanış oldu. E, dikkat çeken, oransal bazda yükseliş açısından dikkat çeken dört baba hisseyi seçtim. E, analizimizin burada sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir kez daha sizden rica ediyorum. Bana destek olmanız açısından gerçekten beni e, çok motive ediyor. Videolarımı izlemeniz ve beğeni tuşuna basmanız, altta gelen güzel yorumlar gerçekten beni çok motive ediyor. Ee, bu motivasyonumu e, desteklemenizi tekrar sizden rica ediyorum efendim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım çok faydalı bir yayın olmuştur. Olumlu olumsuz bütün eleştirileri e, yorum kısmına yazabilirsiniz. Twitter'da da Erencan Umut e, ismi isimli hesabım var. E, orayı da takip edip orada da yine bana sorularınızı yöneltebilirsiniz. E, amacımız, daha doğrusu amacım e, bu ekranlarda sizlere yardım etmek, hem teknik analiz hem makro dinamikler noktasında e, kafanızın karıştıran, kafanızın karışık olduğu unsurları e, halledebilmek, sizlere anlatabilmek, sizlere aktarabilmek. Değerli vaktinizi ayırdığınız ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hafta sonu biraz daha spesifik konulara gireceğim. E, bu ekranlarda, e, bu kanalda kalmaya devam edin efendim. Şimdiden iyi akşamlar. Şimdiden çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Sağlıkla kalın.